Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Geldik bugün sizlerle dedemizin yanına Gates of Olympus oynamaya. Bu aksakallı mora vurgun yapmaya geldik dostlar. 10.003 liralık bir bakiyem var. Umarım bu bakiye ile güzel bir vurgun yaparım. Sizlere de heyecanlı, seyir zevki yüksek bir oyun izletirim diyorum. Arkadaşlar bugün de şansımı Go Bahis'ten yana kullanıyorum. Yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadan gönül rahatlığıyla oynadığım bir site. Linkini de yorumlar kısmına sabitledim. Dileyen arkadaşlarım oradan girip kendileri de detaylı şekilde incelemesini yapabilirler. Arkadaşlar buradan da vurgunumu yaparsam yorum yapan arkadaşlar arasından yapacağım çekilişle de en az iki kişiye güzel de bir harçlık göndereceğim. Kanalıma da abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Şimdi 1600'lükle bir satın almayla hemen oyunuma başlıyorum. Kendime de bol şans. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Gönder gelsin bakalım dedi. Hadi ver aslanım şöyle büyük çarpanlar. Güzel kombolar. Kırmızı renkli çarpanlar. Hadi oğlum. Of, tacı kafadan sınırda bırakarak başladık. 3 çarpan güzel. Var mı daha devamı? Hadi oğlum hadi. Şöyle 2-3 kere patlat şöyle güzel çarpanları. Hadi lan tac yine gitti abi ya. Çarpan ver lan. Tac yine yedi de. 3 spindir tac yedi de anasını satayım. Lan hadi lan dedi. Bomboş başlama. Bomboş başlama. Gönder bir şeyler. Hadi bakayım. 10 çarpan oldu 8 spin kala. Ya şöyle biraz bir combo. At çarpanını. En azından fazla bir zarar olmasın be. Hadi oğlum kaldır elini şuraya. Hadi lan hadi at at şuraya çarpanı. At lan, attı be, attı. Güzel. Güzel. Sarı geliyor mu? Sarı geliyor mu lan, gelsin be. Çarpan da güzel verdi. 17 çarpanımız oldu. Hadi bakalım. Harbiden zararımız tek spinde azaldı. Bir komboya daha artıya bile geçeriz. Artıya geçeriz lan, hadi lan. Hadi oğlum gönder, mor geliyor. Çarpanı indir lan buraya. İndir aslanım, indir. İndir şu çarpanı. Gözünü seveyim artık buraya çarpanı kaldır işte ya. Bak ya lan, at iki çarpan. Lan hadi yüzük kum saati de geldi. Bak lan at sana oğlum, at artıya geçelim. At lan artık. Öf be adam. Atsa şuraya 2000 lira olacak ya. Kasa 2,5 bulacak, atmadı şerefsiz. Atmayacaksın öyle güzel combo yapma bari, sinirlerimizi hoplatma oğlum hadi. Lan 17 çarpanı patlatmamak için resmen direndi ya. Bir tık artacağım, 1800 ver gelsin bakayım. Ufak ufak artalım. Yakalarsak biraz daha büyük yakalayalım. Biraz daha sağlam alalım bu adamdan. Patlatsa artıya geçerek başlayacağız. Artıya başlamak çok daha güzel oluyor. İnsan bir moral olarak daha yüksek oluyor. Ama orada olmadı daha yüksek olacak. Hadi oğlum. Daha iyisini vereceksin hadi.
Bak ya. Hadi lan. Hadi lan güzel. Daha iyisini vereceksin dedik oğlum. Gönder lan gönder. Gönder 14 çarpan. Var mı daha devamı? Hadi bakalım. Bu çarpan güzel oldu. Ama şimdi boş geçme. Az önce 17 olduğunda boş geçtin. Burada bunu boş geçme oğlum. Hadi geçmedi. Güzel. Güzel. Gelecek bir şey var mı ki? Yok ama. Yeşilleri verdi be. Harikasın lan. Tam gelecek bir şey yok derken adam yeşilleri verdi. 2 çarpan daha verdi. 18 çarpanımız oldu bakalım. Hadi daha 10 spin var. 18 az önceki zarar da çıkar oğlum burada. Hadi. Patlatırsan efsane olur burası lan. Hadi lan kum saati falan ver şuraya. Hadi oğlum kaldır elini. Kaldır. Patlayan yere gelince durma oğlum. Durma lan. Durma. Durma be adam. Bak ya. Az önce yediği boku yeni. Lan Allah belanı versin. Aynı filmi izletiyor bize bak. O 17 çarpanlı filmdi. Bu 18 çarpanlı film. Pezevenge bak ya. Gönder lan 2400. 10 spin kala 18 çarpan bir kere bile patlamadı. Tam artıya gideceğiz. İlkindeki zarar, ilk satın almadaki zarar da çıkacak diyoruz. Adam duruyor. Hadi al kupa. Ver buraya kupayı lan. Versene Allah'ın cezası. Ver artık ver. Allah'ım yarabbim. Sınırda sınırda kalıyor. 2 çarpan. Hadi kırmızıyı sarıyı indir de devam etsin şurası be. Hadi. Hadi çarpanı büyüt oğlum. Lan büyüt şu çarpanı. 2 de bırakma işte. Bak ya o kadar patlıyor abi. 2 çarpanın fazlasını atmıyor. Sarı gelir. Çarpanımız gelir mi? Geldi 4 çarpan. Güzel. Başka da bakın kupa iner mi acaba? Hadi lan. Yüzük kupa. İndir lan şuraya. İndir oğlum indir. Bu da iyi. 12 çarpan da iyi. Ay iş ki durmasın. Çarpan biraz güzel olunca duruyor çünkü. Burada yapma işte onu. Burada durmadan devam et oğlum hadi. Bak ya lan şu kupaları patlat artık be. Allah'ın cezası ya. Bak orospu çocuğu duruyor abi duruyor. Durdu. Hayır verdi 6 çarpanı bu sefer. Gönder lan gönder. Gönder amına koyayım senin. Şu yeşilleri de patlat ne var ya. Bak bu sefer 20 çarpan lan hadi lan. Gözünü seveyim boş geçme. Hadi oğlum kaldır elini artık be. Kaldırdı sonunda bir kaldırdı be. İndir lan kupayı kırmızı. İkisi de al. Hadi lan hadi. Kupa da at lan. At iki de kupayı lan. At lan şuraya. At daha güzel olsun. Ama burada artıya geçtik. Hadi bakalım. İşte zarar da çıktı. Kasayı da topladık abi. Var mı daha devamı? Gönder oğlum. Gönder. Gözüm kupalarda. Mor geliyor. Mor geliyor. Çarpanımız. Ver oğlum çarpanı. Ver bir şeyler daha alalım artık şurada. Hadi oğlum. Kaldır elini lan. Lan kaldırsana be elini be adam. Kaldırsa elini kasa uçacak gidecek daha fazla. 12.000'i bulacağız ama olsun abi. 2400'ü bir daha versin. En azından burada artıya geçirdi.
Yok mu lan şöyle güzelinden bir çarpanın atsan. Hemen alma moduna girme oğlum. Attı iki çarpan attı bak ya. Lan taclara bak ya. Allah belanı versin. Bak verdi dedik ya, verdiğinin hemen fazlasıyla kat kat fazlasını geri alıyor abi. Acayip şerefsiz bir adam. Bir veriyorsa 5 alıyor. Hadi lan bari yüzükleri boş geçme. Lan tacı buraya indir be. İndirsene tacı be. İndirsene var ki ya 4 çarpan var. Ya direkt eksiye soktu. Ya gönder abi 4200. 4800'den hatta 2 kata yapıyorum. O kadar boş geçtikten sonra vereceksen burada güzel ver. Biz de alıp gidelim. Hadi oğlum. Hadi 2 çarpan yok mu lan? Yok mu daha büyüğü burada? Pezevenk. Satın almayı sağlam yapmışız. Artık gelsin lan gelsin. Çarpan büyük bir çarpan gelsin. Yok anasını satayım. 2-2 saydırıyor bize. Hadi lan gene 2. Gene 2. Bari şuraya bir tane daha kum saati vereydin. İndir lan indir Allah'ın cezası indir. Taclara bak abi. Sarı gelse tac gelecek. Gelmiyor ama. 7'de. Kaçıncı sınırda bıraktığı tac oldu bu? Al sarılar kırmızılar hep. Lan indir indir. Patlayan yere gelince durma. Kaldır şu elini. Şerefsiz artık kaldır. Lan hadi lan hadi lan. Hadi lan artık hadi lan. Kupa da patlamıyor abi. Dikkat ediyorum da hiç kupa vermiyor ya. Gönder lan gönder moru. Hadi mor da geliyor. Çarpanı kaldır şimdi. Lan kaldır lan. Durma lan. Durma lan durma gönder. Artıya martıya geçirdiğin yok zaten. Bir şey verdiğin yok. Hemen kupayı ilk defa verdi hayret. Hadi lan gönder. Gönder. Sarı mı? Sarı mı gelir? Ölmedi. Tekte kaldı. Hem sarı hem yeşil abi. İkisi de tekte kaldı. Ama kasa çıktı en azından. Son spinde bir öder mi acaba? Öder misin lan burada? Devam eder misin burada? Lan hadi be. Hadi lan. Allah belanı vermesin. Mor 7'de. Sarılar 6'da. Kupa 6'da. Allah'ım ya. 4800 sen bir daha gönder.
2 çarpan yine abi, yok mu daha büyük bir çarpanın ya? 2-2 saydırıyor pezevenk ya. At lan şuraya bir 25 çarpan. Al. 2'den büyük olunca patlatmıyor pezevenk. Hadi lan ananı s**eyim senin de. Gönder işte, buraya gönder, buraya. Buraya gönder, yine 2 çarpan atıyor. Orospu çocuğuna bak ya. Ne demişler buna? 2'den başka çarpan patlatırsan götünü mü sikeriz demişler. Ne yapmışlar bu ibneye ya? Heh. Yine 2 çarpan. Attığı da 2 çarpan, düşen de 2 çarpan. Lan ya herroya merroya. Gönder 5000 lirayı orospu çocuğu. Bir yakalasak şurada. Bir yakalasak içine geçeceğiz de. İyi kaçıyor pezevenk, yakalanmıyor. Bak atmıyor ki çarpan. 5 çarpan hadi lan. Allah belanı versin, yüzüklere bak. Lan gönder çarpanları be. Orospu çocuğu, patlayan yeri boş geçme artık, yeter. Hadi lan. Yeşili düşüyor. Düş lan yeşili, güzel güzel. Var mı daha devamı? İndir lan, indir. İndir şu sarıları. Lan hadi oğlum, hadi oğlum. Ver şerefsizin çocuğu, ver artık, ver. Ananı sikim senin ben ya. O yüzükler senin götüne gitsin. Abi farm atacağım ya. Yakalarsak 4 dedeyi daha yüksekten yakalayalım. Yoksa yapacak bir şey yok. Bugün bu pezevengi satın alarak hiçbir şey olacağı yok. Şuralardan bir yakalarsak, bir oyuna girsek güzel olur ama. Ara ödeme bile yapmıyor ibne. Lan hadi lan amına koyayım be. 12.000 İstanbul'dan girecektik, girdirmedi. Bir kere ara ödeme yapmayacak mısın lan? Vay senin ben amına koyayım.
Hadi lan girdik oğlum. 9000'den girdik lan. Lan 9000 oğlum. Hadi lan hadi. 9000'lik satın ama burada da toplamayacaksak nerede toplayacağız? Yap lan şurada vurgununu. Efsane bir dönüş olsun be. Gönder lan çarpanı. Gözünü seveyim. At çarpanı, iki çarpan. Allah belanı vermesin. Burada da iki çarpanı başlıyoruz. Hadi lan. Ver oğlum ver. Çarpanı ver. Kaldır elini. Kaldır lan aslan. Hadi oğlum güzel bir şey kaldır. Lan aç şuraya çarpanı. Lan durma lan. Durma lan, iki çarpan. Ananı sikim senin ben. İki çarpan, iki çarpan. Başka çarpan yok pezevengin. Lan göndersen oğlum. Büyük bir çarpan ver artık ya. 4 çarpan bu iyi oldu. Gönder maviyi sarıyı. Gözünü seveyim, kupalar geldi. Sarı da iner lan buraya. Çarpan da iner. Çok güzelsin be. Bu lan işte bu, topluyoruz oğlum. Topluyoruz geliyoruz. Tekrardan dönüyoruz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. 9000'lik sıralamadan girdik abi. 9000'lik farm yaparken girdik. Lan o vurgun bile olabilir. Vurgun olup gidebiliriz bile. Hadi oğlum yeter ki boş geçme. Satın almamız çok güzel çünkü. Kaldır oğlum elini. Kaldır lan elini. Kaldır işte kaldır. Kaldır lan. Tac gelir mi lan buraya? 6 çarpan var. Lan tac indir. Koydum içinden geçtim. Bu lan. Farmdan girdik. İçinden geçtik. Var mı lan devamı? Satın alırken vermediğini farmdayken verdi. Efsane oldu be. Mükemmel vurgun geldi be. Harikasın oğlum harika. Daha devam et. Daha devam et. Hadi burada çok alacağız daha. Hadi lan. Gönder oğlum. Gönder şu 4. Boş geçme lan. Lan boş geçme hadi. İndir aslanım. İndir aslanım sarıları. İndir çarpanı. İndir lan buraya çarpanı. Kaldır elini oğlum. Lan hadi lan hadi lan hadi lan. Boş geçme. Efsanesin. Çok güzel. Mor düşer mi? Mor düşer mi? Düşmedi olsun abi. Çarpanlarımız harika. Harikasın oğlum harikasın. Hadi bakalım. Lan tam bitti dedim ya. Hadi lan kum saatlerine bak. Tam bitti dedim. Mükemmel oldu be. Var mı devamı? Of. Arkadaşlar farmdan yaptık. 10.000'e girdik. Tam bitti. 9000'den girdik. Hiç de daha zorlamaya gerek yok. Bu adam çünkü bugün alabilir. Hazır vurgunumuzu yapmışken hiç zorlamadan kaçalım gidelim. Hazır kazandığımızda kaybetmeyelim. Buradan da yapacağım çekilişle iki arkadaşa güzel de bir harçlık göndereceğim. Kanalıma da abone olup bildirimleri sesini açarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.